Merhaba, bugün 9 Eylül. Avrupa'da herhalde en çok konuşulan şey Abdeslam Paris'teki Bataclan saldırısının sorumlusu olarak hakim karşısına çıktı. Benim dikkatimi çeken tabii birçok konu var burada ama en çok dikkatimi çekenlerden birisi mesleğiniz ne sorusuna ben IŞİD'in askeriyim cevabını vermiş. Bir meslek olarak IŞİD için çalıştığını söylemesi. Zaman zaman kendinize siz de bu soruyu soruyor musunuz? Devasa bir kaybedenler kulübünün içinde miyiz diye. Ben soruyorum. Düşünsenize mesela en son ne zaman bir şeye hep beraber sevindik? Hayatımızda en son ne zaman böyle çok güzel şeyler oldu? Mesela voleybol milli takımının başarıları değil mi? Çok kısa bir süre önce. Ki o başarılar bile gölgede kaldı. Yani oradaki işte kızlardan bir tanesinin kendi özel hayatıyla ilgili Türkiye'de gündem oldu. Can sıkıcı gündemlere sebep oldu. Voleybol milli takımının başarısı bizi bir araya getirdi. Ne oldu peki? Bugünden itibaren voleybolla ilgili olan insanların sayısı mı arttı? Daha fazla mı insan voleybolla ilgilenmeye başladı? Mesela handbol milli takımımızın başında kim var? Antrenörü kim? Nerede antrenman yapıyorlar? Bunlarla ilgili birdenbire aydınlanma mı geldi? Yüzme ya da ne bileyim jimnastik konularında şu anda kimler var mesela gelecek vadeden? Bunları mesela takip etmeye mi başladık? Başarılı olabileceğimiz bir takım alanlar var deyip bu alanları izlemeye, o insanları motive etmeye, maddi manevi olarak o alanları teşvik etmeye başladık. Hayır, hiç böyle bir şey olmadı. Yine Şenol Güneş'i konuşuyoruz, Fatih Terim'i konuşuyoruz, Mustafa Denizli'yi konuşuyoruz. Farkında mısınız? Siyasetten dem vuruyoruz. İşte koltuğa yapışan gitmiyor diye. Fakat bizim coğrafyamızda koltuğa yapışan hiç kimse gitmiyor. Sadece siyasetçiler değil, işte bu adamlar da gidiyorlar. Birkaç ay kayboluyorlar. Ondan sonra başka bir takımın başında tekrar karşımıza geliyorlar. Sonra da karşılaştırıyoruz. İşte Hollanda milli takımının antrenörü 500 bin dolar alıyormuş da bizimki 3 milyon 200 bin dolar. Yani hakikaten ayranımız yok içmeye. Fakat Hollanda'daki sadece futbolda değil, var olan bütün spor aktivitelerinin ne kadar ciddi yapıldığına kendi gözlerimle şahit olmuştum. Orada o 500 bin dolar alan adam var ya, yani inanın bana o adamı oradan çıkartın. Hollanda'nın içerisinde, bu sektörün içerisinde olan başka birini getirin. Aşağı yukarı aynı başarıları o da yakalayacaktır. Çünkü orada bir liderlik falan, bir lider aramıyor kimse. Oturmuş olan bir sistem var. Bu sistemin kazasız belasız olarak devam etmesini sağlayan memurlar var aslında. Hayatın bütün akışında böyle. İnsanların meslekleri var ve bu aktiviteleri ciddiye alıyorlar. Uzun yıllarca emek vermiş olan insanlar sistemin içinde hizmet etmeye devam ediyorlar. Çok büyük sürprizler yoktur. Böyle büyük sürprizler nerelerde olur? Bizim gibi kahraman bekleyen, mucizeler bekleyen toplumlarda filan futbolun başına birini getiriyoruz ve ondan mucizeler bekliyoruz. Hadi diyelim ki bir mucize başardı, oluyor mesela <laughs> öyle şeyler. Bunun Türk futboluna ne katkısı oluyor? Ha biz bakın futbol oynayarak başarılı olabiliyoruz. Futbolcularımızı dünyanın başka marka kulüplerine satabiliriz. Aynı zamanda da bu Türkiye'nin tanıtımı için inanılmaz bir çarpan etkisi yaratıyor deyip bu işe asıldık mı mesela? Düzelttik mi bütün problemlerimizi?
Düzeltmedik. Spor yorumcusu bile değişmiyor ya. Yani Rıdvan Dilmen işte yılların spor yorumcusu. O da oraya yapışıyor yani. Hani bir çeşit mafya var desem bu işin içinde. Belli başlı adamlar suyun başını kapatıyorlar ve başka hiç kimsenin oraya girmesine izin vermiyorlar desem saçma bir şey olur yani. Sanırım bir garanticilik var bizde. Diyoruz ki aman burada oturmuş bir şey var, lider sistemi var. İşte Fatih Hoca'yı getirelim, Şenol Güneş'i getirelim, Rıdvan Dilmen'in reytingi var. Böyle bir kısır döngünün içerisinde geçiyoruz. Kaybedenler kulübü müyüz? Biraz öyle gibi görünüyor. Üstelik kaybettiğimizin de farkında değiliz birçoğumuz. Biraz böyle parayı bulup işte özel hastaneye gidip özel hastaneden fotoğraf çekip oradaki işte doktorunu da tekleyip işte ufak bir problem yaşadık ama işte sağ olsun şu doktorumuz böyle yaptı filan. Bir hastalık halinden bile PR yapma çabasında insanlarımız. Hani toplumun geri kalanı hani o hastaneye gidebiliyor mu? Orada o yemeği yiyebiliyor mu? Bunlar hiç kimsenin umurunda değil. Bir bisküvi. Adam 1932'den beri bisküvi yapıyor. Yani küçücük bir Belçika ülkesinde 1930'lu yıllardan bu yana gelebilmiş markalar var. Kaç tane markamız var? Yani bugün Fatih Terim'in yerine koyabileceğimiz kaç tane adamımız var? Siyasette de bu böyle. Muhalefette de aynı şey. 10 tane seçim kaybetmiş bir ana muhalefet lideri var. Ve Cumhurbaşkanı olma hayaliyle yaşıyor. AK Parti'nin içinden çıkanlar aynı şekilde. Ülke büyük bir rampadan bayır aşağı giden bir kamyon gibi hiç ses çıkmayan insanlar şimdi birdenbire muhalefet kesiliyorlar ve sanırım daha fazla konuşmak istemiyorum bu akşam. Kaybedenler kulübündeyiz yani. Ben de o kulübün içindeyim. Aslında YouTube'da iş yapan insanların birçoğunu biraz kaybedenler kulübünün içinde gibi görüyorum. En nihayetinde kimse bize buraya çıkın bize bir şey anlatın falan demiyor. Yani böyle bir talep yok. Kendi kendimize iş uyduruyoruz yani. Diyoruz ki çıkalım YouTube'da bir şeyler anlatalım. İşte 10 kişi izlesin, 20 kişi izlesin, 100 kişi izlesin. Hepimiz YouTube'un çocuk işçileri olduk. Hani böyle Vietnam'da falan, Bangladeş'te çocukları çalıştırıyorlar ya. Yani YouTube kazansın istiyoruz. Ne için acaba? Bu Bataclan saldırısı beni çok etkilemişti. Düşünsenize yani bir konsere gidiyorsunuz. Orada bir sürü gencecik insan 15-16 yaşında ve başka bir genç insan kendisini bir şeye adadığını düşünen o insanların arasına geliyor ve rastgele ateş ediyor yani. Yani kaybedenler kulübünden kastım bir anlamda aslında belli başlı yönleriyle hepimiz kaybedenler kulübünün içindeyiz. Hani sadece Türkiye'deki insanlar olarak değil. Avrupa'da da bu kaybedenler kulübünün içinde çok insan var. İyi akşamlar.